Geçtiğimiz hafta sonu oynanan Düzce Spor maçı sonrası temsilci raporlarına göre disiplin kuruluna sevk edilen Zonguldakspor'a ağır ceza geldi. P F K D Zonguldak Spor'a bir maç seyircisiz oynama cezası verdi. Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'nun on sekiz Eylül iki bin yirmi beş tarihi ve on bir sayılı toplantısında almış olduğu karar şöyle. Zonguldak Spor'un on üç Eylül iki bin yirmi beş tarihinde oynanan Zonguldak Düzce Spor Nesine üçüncü Lig üçüncü Grup müsabakasında taraftarların neden olduğu çirkin ve kötü tezahürat nedeniyle ve bu eylemin aynı sezon içinde ev sahibi kulüp olduğu müsabakada ilk kez gerçekleştirilmesinden dolayı F D T'nin elli üç ikinci maddesi uyarınca ihtar cezası verildi. Aynı müsabakada Zonguldak Spor taraftarlarının neden olduğu saha olayları nedeniyle F D T'nin elli iki ikinci maddesi uyarınca bir resmi müsabakayı kendi sahasında seyircisiz oynama cezası ile cezalandırılmasına karar verildi. T F F'nin Zonguldak Spor'a verdiği bu cezadan sonra hafta sonunda oynanacak Yozgat Belediyesi Bozok Spor müsabakasında kırmızı lacivertli taraftarlar tribünlere giremeyecek. Maç seyircisiz oynanacak.